İndiksiyon akımında kalmıştık. Kazanım kavramları sorularına geldik. Birinci soruyla devam edelim. Evet. Bir çubuk mıknatıs K halkasına şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi çubuk mıknatısta manyetik alan hangi yöndeydi? N'den çıkıyordu, S'e doğru giriyordu. Yani halkamız üzerinde oluşan manyetik alan yönü bu yönde. Tamam. Ve mıknatısımızı ne yapıyormuşuz? Halkaya doğru yaklaştırıyormuşuz. Tel çerçevedeki manyetik akı artıyor. Sistem bunu ne yapacak? Azaltacak yönde yeni bir manyetik alan oluşturacak. Yani bu yönde bir manyetik alan oluşacak. Tel çerçevede bu yönde manyetik alan oluşabilmesi için akımı ne yapıyorduk? Baş parmağımızı koyuyorduk. Dört parmağımıza manyetik alanın yönünü verecekti. Tel çerçevede dört parmağımı manyetik alana çevirdiğim zaman baş parmağım yukarıya doğru baktığı için akım yukarıdan aşağıya doğru gelecek ve hangi yönde geçecek indüksiyon akımı? Bir yönünde indüksiyon akımı oluşacak. Buna göre diyor K'deki manyetik akı artar. Evet, artar. İndüksiyon akımı bir yönünde oluşur. Doğru. İndüksiyon akımı iki yönünde oluşur. Yanlış. bir ve iki doğru. üç yanlış. İkinci soruya bakalım. K halkası üzerinden geçen, üzerinden akım geçen telin yanına şekil birdeki gibi konulmuştur. K halkası var ve üzerinden akım geçen tel var. Önce burada yapmamız gereken arkadaşlar telin halka üzerinde oluşturduğu manyetik alanın yönü. Ne soruyor ona bakalım. Telin üzerinden geçen akım zaman grafiği şekil ikideki gibi olduğuna göre bir, iki, üç zaman aralıklarında halkada indüksiyon akımı nasıl oluşur? İndüksiyon akımının oluşabilmesi için tel üzerine düşen akının değişmesi gerekiyor. Yani manyetik alanın değişmesi gerekiyor. Şimdi tele bakalım. E, teldeki manyetik alan sol tarafta nedir? Akımı baş parmağımla gösteriyorum ve bu alanda bu şekilde bir manyetik alanım oluşacak. Nokta şeklinde sayfa düzleminden dik size doğru, dışa doğru manyetik alan oluşacak. Şimdi birinci aralığa baktığımız zaman akım gitgide artıyor. Akım arttığı için, yani tel üzerine düşen akı değişeceği için birinci zaman arasında indüksiyon akımı oluşur. Akım oluşur. Oluşur diyeceğiz. İkinci zaman aralığına baktığımız zaman akımımız sabit kalmış. Yani akı değişmiyor. Bu yüzden indüksiyon akımı oluşmaz diyeceğiz ikinci aralıkta. İndüksiyon akım oluşmaz. Üçüncü aralığa bakalım. Üçüncü aralıkta da zamanla ne olmuş? Akımımız azalmış. Yani yine akı değiştiği için indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz. Evet, bu şekilde olacak. Üçüncü diğer soruya bakalım.
Sayfa düzlemindeki K ve L iletken halkalarının düzgün manyetik alandaki hareketi şekildeki gibidir. Buna göre K ve L halkalarındaki indüksiyon akımı hangi yönlerde oluşur? Şimdi sayfa düzleminden dik içeriye doğru bir manyetik alanımız var. Önce K halkasına bakalım. K halkası bu alana sokuluyor. Ne olacak o zaman? Halkamız içindeki manyetik alan çizgi sayılarımız artacak. Artacağı için de tel çerçeve buna zıt yönde manyetik alan oluşturacak. Yani sayfa düzleminden dik dışa doğru manyetik alan oluşturacak. O zaman indüksiyon akımımızın hangi yöne doğru gitmesi gerekiyor? Dört parmağımı oluşan yeni manyetik alana koyduğum zaman akımımın bir yönünde aktığını görüyoruz. Bakın tel çerçeveye koydum. Dört parmağımı manyetik alana koydum. Dört parmağım size doğru sayfa düzleminden dik dışa doğru. Baş parmağım akımın yönünü yani yukarıya doğru gidecek. Şöyle arkadaşlar iki yönünde olacak. Manyetik alanın yönü bu şekilde oluşa, oluşacağı için akım bu şekilde iki yönünde akacak. Şimdi L çerçevemize baktığımız zaman o da manyetik alandan dışarıya doğru çekiliyor. Yani manyetik alan çizgi sayısı azalıyor. Azaldığı için de bunu arttıracak yönde. Yani bu yönde manyetik alanımız oluşacak. Sayfa düzleminden dik dışa içeri doğru manyetik alanımız oluşacak. oluşacak. Dört parmağımı manyetik alana koyduğum zaman akım hangi yönü gösteriyor? Yukarıyı, baş parmağım yukarıyı gösterdiği için de akım üç yolundan gidecek arkadaşlar bu şekilde. Yani K halkasındaki indüksiyon akımının yönü iki, L halkasındaki indüksiyon akımımızın yönü üç diyeceğiz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Ne diyor? Araştırmacı bir öğrenci grubu laboratuvarda indüksiyon akımını gerçekleştirip elektrik akımı elde etmek istiyor. Buna göre araştırmacı grup yukarıdaki koşulların hangilerini oluşturmalıdır diyor. Sabit bir akım kaynağı kullanmalıdır. Hayır, değişken bir akım kaynağı kullanılmalı arkadaşlar. Birinci öncümüz yanlış. İki, değişken bir akım kaynağı kullanılmalı. Doğru. Her iki tarafına iletken bir tel sarılı demir bir çubuk, demir bir simit kullanılmalıdır. İki, e, üçüncü öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. Bir yanlış, iki, üç doğru. Diğer soruya bakalım. Bir çubuk mıknatıs K ve L bobinleri arasında şekildeki gibi hareket ettiriliyor. Buna göre R bir ve R iki dirençlerinden geçen indüksiyon akımlarının yönleri nasıl olur? Şimdi çubuk mıknatısımız var. N'den S'e doğru manyetik alan. N'den çıkacak, S'e doğru girecek değil mi manyetik alanlarımız? Bunlar manyetik alan yönlerimiz.
Çubuk mıknatısımız, önce K bobinine bakalım. K bobininden çubuk mıknatısımız uzaklaştırılıyor. Yani manyetik alanımız ne oluyor? Azalıyor. Azaldığı için de bunu arttıran yönde. Yani bu yönde bir manyetik alanımız oluşacak. Bobinde ne yapıyorduk? Akımı dört parmağımız olarak alıyorduk. Baş parmağımızda manyetik alanı gösteriyordu. Manyetik alan, oluşan manyetik alanı baş parmağım olacak şekilde koyarsam bobinime akım ne tarafa doğru akacak? Şöyle yukarıdan, aşağıdan yukarıya doğru gelecek. Yani bir yönünde akacak. Şimdi L bobinimize baktığımız zaman da mıknatıs L bobin, L bobinine yaklaştırılıyor. O zaman ne olacak? Bu yönde olan manyetik alan artıyor. O zaman bunu azaltacak yönde manyetik alan oluşacak. Yani bu şekilde manyetik alan oluşacak. Manyetik alanı baş parmağımı bu tarafa koyduğum zaman akım nereden geçiyor? Burada da arkadaşlar bu şekilde dört yönünde oluyor. Yani K bobininde akım bir yönünde, L bobininde akım dört yönünde oluşacak. Evet. Diğer soruya bakalım. Üzerinden I akımı geçen tel ve iletken çerçeve aynı düzlemdedir. Çerçeveden K'den L'ye doğru akım geçmesi için hangileri tek başına yapılmalıdır diyor. Şimdi öncelikle telimizin halka üzerinde oluşturduğu manyetik alana bakalım. Baş parmağımı akım yönüne koyuyorum. Dört parmağım manyetik alanın yönünü gösterecek. O zaman telimizin sağ tarafındaki bölgedeki manyetik alan çizgilerimiz sayfa düzleminden dik içeri doğrudur. Bu şekildedir. Çerçeveden K'dan, çerçeveden K'dan L'ye doğru akım geçebilmesi için, yani bu tarafa doğru akımın gidebilmesi için telin içerisinde, çerçevenin içerisinde oluşan manyetik alanın sayfa düzleminden dik dışarı doğru bir manyetik alan oluşuyormuş. O zaman yaptığımız bu etkiler arkadaşlar ilk oluşan manyetik alanın çizgi sayısını arttıran yönde bunları arttırıyormuşuz. Şimdi aşağıdaki öncüleri okuduğumuz zaman buradaki manyetik alanı neler arttırır ona bakacağız. Çerçeveyi bir yönünde hareket ettirirsen, çerçeveyi bir yönünde hareket ettirirsek arkadaşlar teldeki manyetik alanın formülü neydi? B eşittir iki K I bölü D'ydi. Sen bu aralığı arttırırsan, uzaklığı arttırırsan manyetik alanımız azalır. Biz arttıran öncülüğe bakacağız. Bir değil. I akımı arttırılmalı. I akımını arttırırsam manyetik alan ne olacak? Artacak. O yüzden iki olabilir. Çerçeve iki yönünde hareket ettirilmeli. Çerçeve iki yönünde hareket ettirilirse manyetik akı değişmeyeceği için akım oluşmaz diyeceğiz burada. Bu da yanlış. Akım oluşmaz. Evet, bu kadar da. Yedinci soruya bakalım.
Evet. İletken telden yapılmış O merkezli çember ve çubuk mıknatıstan oluşan şekildeki sistemde ifadelerinden hangisi doğrudur? Mıknatıs tele yaklaşırken indüksiyon akımı bir yönünde oluşur. Önce mıknatısımızın manyetik alan yönlerini belirleyelim. N'den çıkacak, S'e doğru girecek. Tel çerçevemizdeki manyetik alanın yönü aşağıya doğru. Mıknatıs tele yaklaşırken yani manyetik alan artarsa bunu azaltacak yönde etki oluşacak. Yani yeni oluşacak manyetik alanımız bu şekilde olacak. Yukarıya doğru manyetik alanın oluşabilmesi için akımımın iki yönünde oluşması gerekir arkadaşlar. Bir yönünde değil, iki yönünde oluşması gerekir. Dört parmağımı yukarıya doğru tutuyorum. Baş parmağım nereye gösteriyor? İki yönünü gösteriyor. Mıknatıs tele yaklaşırken halkadan geçen manyetik akı artar. Evet, bu doğru. Akı artar. Yaklaşıyor çünkü. Mıknatıs telden uzaklaşırken telde indüksiyon akımı oluşmaz. E, telde indüksiyon akımı oluşur arkadaşlar. Bu sefer de tam zıt yönde oluşur. Bir yönünde oluşur. bir, üç yanlış, iki doğru diyeceğiz. Evet, sekizinci soruya bakalım. Şekil birde çembersel iletken tel düzgün B manyetik alanı içindedir. Manyetik alan şekil ikideki grafikteki gibi değiştirilirken bir, iki, üç, dört aralıklarında oluşan indüksiyon akımı yönleri nasıl olur? Şöyle yazalım. bir, iki, üç ve dört. Şimdi birinci aralığa baktığımız zaman önce tel çerçevemize bakalım. Sayfa düzleminden dik içeriye doğru bir manyetik alana konulmuş çerçevemiz ve birinci aralığa baktığımız zaman manyetik alan gitgide azalıyor. Azaldığı için arttıran yönde bir manyetik alan oluşacak tel çerçevemizde. Şimdi tel çerçevemizde sayfa düzleminden dik içeriye doğru manyetik alanın oluşabilmesi için dört parmağımı manyetik alan yönüne koyuyorum. Baş parmağım akım yönünü gösterecek. Baş parmağım hangi yönü gösteriyor? İki yönünü gösteriyor. Demek ki akımımız birinci aralıkta iki yönünde akacak. Şimdi ikinci aralığa bakalım. Silelim, temizleyelim. İkinci aralığa baktığımız zaman bu sefer buradaki manyetik alan yönü değişiyor. Bakın eksiye düşmüş. Buradaki her çarpı nokta olacak. Manyetik alan sayfa düzleminden dik dışarı doğru olacak. Şimdi baktığımız zaman nedir burada? Artıyor. Artacağı için de bunu azaltacak yönde yeni bir manyetik alanımız olacak. Yani sayfa düzleminden dik içeriye doğru manyetik alanımız oluşacak. Bu B üstü oluşan manyetik alan. O zaman nedir? Ee, yine dört parmağımı manyetik alana koyuyorum. Akım yine nedir? İki yönden akacaktır. Baş parmağım çünkü iki yönünü gösteriyor. Evet, şimdi üçüncü aralığa bakalım.
Üçüncü aralıkta da arkadaşlar manyetik alanımız sabit kalmış. Sabit olduğu için indüksiyon akımı oluşmaz diyeceğiz. Akım oluşmaz. Üçüncü aralığa bakalım. Üçüncü aralıkta yine manyetik alan çizgilerimiz sayfa düzleminden dik dışa doğrudur. Çünkü eksi bölgededir. Bu sefer de bu yönde olan, eksi yönde olan manyetik alan çizgi sayısı azalıyormuş. O zaman bunu arttıran yönde. Yani yeni oluşacak manyetik alanım bu yönde oluşacak. O yönde oluşabilmesi için de dört parmağımı sayfa düzleminden dik dışarı doğru koyuyorum. Baş parmağım nereye gösteriyor? Bir yönünü gösteriyor. O zaman dördüncü bölgede de bir yönünde indüksiyon akımı oluşur diyeceğiz. Evet. Dokuzuncu soruya bakalım. Düzgün ve sabit manyetik alan içinde eşit uzunluklu iletken teller verilen yönlerde çekiliyor. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçte, üçteki R direncinden geçen akım yönleri nelerdir? Şimdi baktığımız zaman birinci şekle bakalım. Sayfa düzleminden dik içeriye doğru tel çerçevemiz var. Bu çerçevedeki şu bölgeler arkadaşlar çekiliyormuş. Yani bu tel çerçevenin alanı azalıyor. Azaldığı için de ne olacak? Bunu arttıracak yönde etki oluşturacak. Manyetik alan oluşturacak. Yani aynı yönde oluşturacak B üstümüz. Bu şekilde oluşabilmesi için de akımın hangi yönde akması gerekiyor? Dört parmağımı manyetik alan yönüne koyuyorum. Sayfa düzleminden dik içeri doğru. O zaman akım hangi yönde akacak? Baş parmağım hangi yönde? Bu tarafa doğru gidiyor. O zaman iki yönde indüksiyon akımımız oluşacak. Şekil birde şöyle yapalım. Şekil birde iki yönde indüksiyon akımımız oluşacak. Şekil ikiye bakalım. Yine sayfa düzleminden dik içeriye doğru manyetik alanımız var. Bu sefer şu bölgeler arkadaşlar, yani tel çerçevenin alanı artıyor. Arttığı için de daha fazla manyetik alana, alan çizgisi artacak. Artacağı için de bunu azaltacak yönde manyetik alan oluşacak. Bu şekilde. Dört parmağımı manyetik alana koyduğum zaman akım baş parmağımı gösterecek bize. O da nedir arkadaşlar? Bakın dört parmağımı koyduğum zaman bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Şekil üçe bakalım. Yine sayfa düzleminden dik içeriye doğru manyetik alanımız var. Bu sefer her iki tel de aynı hızla aynı yöne doğru gidiyor. O yüzden arkadaşlar manyetik akı değişmeyecek. Akı değişmediği için de indüksiyon akımı oluşmaz diyeceğiz. Burada akım oluşmaz. Evet. Son sorumuza bakalım.
Şekildeki L elektromıknatısta, e, mıknatısından ele, e, reosta sürgüsü ok yönünde çekilirken K ve M bobininde oluşan indüksiyon ve L bobininde oluşan öz indüksiyon akım yönlerini, yönleri nasıl olur diyor. Şimdi reosta neydi? Sistemin direncini değiştirerek akımı değiştiriyor. Reost R eşittir Rho çarpı L bölü A. Eğer A'yı ben azaltırsam ne olacak? Direnç azalacak. Direnç azalırsa akım artacak. Çünkü V eşittir I çarpı R'ydi. Potansiyel fark sabitse akım azalıyorsa, ay, direnç azalıyorsa akımımız artacaktı. Şimdi akım artı yönden eksi yöne doğru gidiyor ve artıyormuş. O zaman ne yapıyorduk? Bobinlerde elektrik, e, manyetik alanı bulmak için akımı dört parmağımı kullanıyordum. Manyetik alanda baş parmaktı. Bobinimizde bu yönde bir manyetik alan oluşur. Ve artıyormuş arkadaşlar. Artıyorsa şimdi K bobinimize bakalım. Bu yönde oluşan manyetik alan artıyorsa bunu azaltmak isteyecek. Yani bu yönde bir manyetik alanımız oluşacak. O, e, sağ tarafa doğru manyetik alanımın oluşabilmesi için de baş parmağımı manyetik alan yönüne çeviriyorum. Akım hangi yönde? İki yönde olacak. Şimdi bu bobinde de arkadaşlar M bobinine bakalım. Burada da akım artıyorsa bunu azaltacak yönde. Yani bu yönde manyetik alan oluşacak. Bu yönde oluşabilmesi için de baş parmağımı yine manyetik alan yönüne çeviriyorum. Altı yönünde olacak arkadaşlar. K bobininde iki yönünde, M bobininde altı yönünde, L bobinindeki öz indüksiyon da arkadaşlar bu tarafa doğru arttığı için tam onun zıt yönünde öz indüksiyon akımı oluşacak ve dört yönünde öz indüksiyon akımı oluşacak. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer pekiştirme testleri size ödev olarak bırakıyorum. Onları da yapamadıklarınızı sorabilirsiniz. Evet.